Merhaba güzel insanlar. Şu anda Sayın Bey'le Opruk Yolu mevkiindeyiz. Sizi Naci Yıldızhan bahçesini gezdireceğim. Bakalım Naci Bey neler yapmış bahçesinde. O kadar güzel şeyler yaptığını biliyoruz ki sizlere tanıtmak istedim. Naci Bey'in hobi bahçesi.
Diyor. Ne yaptı diyorum? E yaptı diyor. Hadi. Gel kızım. Kediyi mi arıyorsun? Elini. Ama hiç sevmedim.
Ya yavaş yavaş alır. Ha, dur. Şey yapma abi.
Yeter.
Tamam.
Var var, herkese beş tane şey yap, konuş.
Evet, o senin. Heh. Evet sevgili seyirciler, şu anda Naci Bey'in bahçesindeyiz ve Naci Bey'i bir ağacın gölgesinde bulduk. Bakalım bu ağaç neymiş? Evet Naci Bey, bize bu ağacı anlatır mısın?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. Bu ağaç kestane ağacı. Ülkemizdeki farklı çeşitli kestaneler var. Bunun ismi Hacı Ömer. Ülkemin en kaliteli kestane bu. 11 yıl önce bunu, küçük bir fidandı bu. Bir parmak kalınlığındaydı bunu ektiğimde. Üçüncü yıldan itibaren ürün almaya başladık. Ve bu sene özellikle tam böyle yılı diyebiliriz. Oldukça güzel bir yük kestane tuttu. Ben her yıl bunu Facebook'ta yayınlayarak hasat döneminde hemşehrilerimize yaygınlaşmasını sağlamaya çalışıyorum. Saimbeyli için çok önemli bir ürün olacağını düşünüyorum. İnşallah bu duyurularımız, sizin de bu güzel programımız vesilesiyle bir kez daha hemşehrilerimize kestane dikmelerini öneriyorum.
Evet Naci Bey, bu bitkinin adı nedir? Bunu da bir tanıyalım.
Tabii ki bu bitkinin ismi melengiç. Yerelde buna çıtımık da denir. Diğer ismi de sakız ağacı. Tamamen doğal bir ürün olup dağlarda, rastgele yerlerde bol miktarda bulunmaktadır. Özellikle melengicin sütlü kahvesi çok güzel olur. Herkese öneririm.
Evet Naci Bey, bu ağaç ne ağacı? Bahçenizde maşallah çeşit çeşit ağaçlar var. Bir de bunu tanıtır mısınız bize?
Kesinlikle. Bu sumak ağacı. Hocam siz de birkaç yıldır özellikle çok fazla bunun tanıtımına katkı sağladınız ilçemiz adına. Teşekkür ederiz. Kendiliğinden yetişen bir ağaç. Kesinlikle hiçbir şey istemiyor. Tamamen organik. Sadece bir budama yapıldığında daha iyi ürün verebilir. Sumak ilçemizde birçok bölgede kendiliğinden yetişen bir ürün. Ben sadece bir şeye burada dikkat çekmek istiyorum. Sumaklar genellikle olgunlaşmadan hasat edilmemesi gerekir. Edildiği takdirde lezzeti tam olarak alınamaz. Son olarak da küçük bir sağlıkla ilgili bir kısmından bahsetmek isterim. Çok güçlü bir antioksidandır. Ayrıca astrenjan özelliği nedeniyle cildimizi sağlıklı ve gergin ve canlı ve gergin olarak tutmaya sağlayan bir üründür. Teşekkür ederim.
Evet Naci Bey, şimdi de üzümleri görüyoruz. Bunlar nedir abisi?
Evet, bu sofralık bir tür. Hemen yan tarafta mücennes üzümümüz var. Üzümleri daha önce yerdeydi bu bağ. Bu şekilde yukarı çıkardığımızda yüksek seviyeli bağcılık diye adlandırılan bu sistemde hem üzüm ürünlerimiz küflenme, yerden oluşabilecek diğer birçok şeylerden, zararlardan korumuş olduk. Artı bu şekilde verim arttı, rekolteyi de artırmış olduk.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Evet Naci Bey, bizi küçük bir fidana getirdiniz. Bu fidan ne oluyor?
Bu Antep fıstığı. Geçen yıl 3 adet getirmiştim. Bir tanesi erkek, tozlaşma amaçlı erkek, diğerleri şey olmak üzere. Bir deneme yapıyoruz. Umarız 3-5 yıl içerisinde sonucunu alacağız. Daha sonra da bu şeyleri paylaşırız.
Evet Naci Bey'in bahçesinde şimdi de biber görüyoruz. Bu biberi de anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki. Bunlar salçalık olarak ektik. Biraz bu sene ilk başta biraz yürümedi büyümeyle ilgili ama sonradan toparladı. Şu anda da ekranlarda izlediğiniz gibi gayet güzel bir şekilde döktü ve kızarmasını Eylül ayı itibariyle kızaracağını umuyoruz. Aşağıdan itibaren başladı. Eylül ayında da toplanıp salçaya dönüştürülecek.
Naci Bey, bu aşağıda gördüğümüz ağaçlar ne oluyor?
Hocam bu sıradakiler Napolyon dediğimiz, yerelde dalbas dediğimiz kirazlardan. <clears throat> Burada 10 ağacımız var. Tamamen bu bizimki ticaret kapsamı dışında olup hobi amaçlı, kendi eş dostumuza dağıtmak üzere hediye yaptığımız ağaçlarımız.
Evet Naci Bey, burada bir şey gördük. Palamut gördük. Bu nedir?
Hocam bu normalde bakıldığında bir normal meşe gibi ama değil. Bunu Beyşehir'den fidanını getirtmiştim. Tatlı palamut. Bizim bölgedekinden farklı, dikkat edildiğinde parmak şeklinde uzun. Bizim bölgedekiler daha kısa. Bu kestane gibi normal sezonu geldiğinde hasat edilip ve pişirilip yenilebilen bir tür. Merhabalar. Şu anda ekranlarda izlediğiniz elma Golden. Halk arasında sarı elma olarak da adlandırılmaktadır. Golden bölgemize çok uyum sağlayan çok güzel bir ürün. Hemen hemen her yıl gayet güzel bir şekilde tutar ve sulu, tatlı, güzel bir elmadır. Evet, bu da farklı bir tür elmamız. <clears throat> Bu yarı bodur bir tür. Gerçi üzerinde de şu anda gördüğünüz gibi tutkunu gayet tutkun. Lezzeti ve şeker oranı da çok idealdir. Şu anda gördüğünüz armut deveci armudu. Ülkemizdeki ekonomik değeri en yüksek olan bir armut. Ben de ilk defa burada bir denedim. Geçen yıldan itibaren ürün vermeye başladı. Herkese öneririm. Buralarda görmüş olduğunuz bir Trabzon hurması. 5-10 kadar ağacım var totalde. Son yıllarda çok ekonomik değeri çok arttı bunun. Kurutularak da pazarlanınca, ürün çeşitliliğine gidilince hurma tekrar ülkemizde ön plana çıkan bir tarımsal bir ürün oldu. İlçemizde de son yıllarda yaygınlaşmaktadır.
Evet.
Şu anda izlemekte olduğunuz aşısız bir hurma. Bilye şeklinde en büyük kısmı olur. Bu hurma Kasım-Aralık aylarında don olmadan önce elinde çok kekredir. Kasım-Aralık'tan sonra Ocak sonlarına kadar dalda kalmaktadır. İmkan olan herkes için bahçesinde bir ağaç bulundurmalarını öneririm. Çünkü doğadaki kuşların, diğer şeylerin, canlıların da bu şeyde kainatta hakları var. Onlar da buradan nasiplenebilirler. Evet, şu anda görmüş olduğunuz ahududu. Ahududu gerçekten çok verimli bir ürün. Özellikle reçeli de yapılmaktadır. Her bahçede olması gereken ürünlerden bir tanesidir. Şu anda görmekte olduğunuz ürünün ismi, fidanın ismi hünnap. Bu üçüncü yılı. Önümüzdeki yıl meyve vermesini bekliyoruz. Bölgemizde bulunan karaçalı dediğimiz bitkiyle birebir benzerlik göstermektedir. Hatta dikenleri tıpkı karaçalı gibi gözükmektedir. Gövde ve yaprağı da bu şekilde. Hünnap hem erik gibi çağla olarak tüketilebilir hem de yaban mersini gibi kurutularak daha sonra bir kışlık atıştırmalık bir yemiş olarak kullanılmaktadır.
Evet.
Arkadaşlar bu ekmek ayva. Daha önceleri bu böyle ayva çok yaygın değildi ilçemizde. Normal yerli ayva vardı ve yenirken hep boğaza dururdu. Kokusu güzeldi ama çok boğaza duran bir türdü. Bu aynı elma gibi gayet sulu ve elma kıvamında bir ayva. Ekmek ayvanın son yıllarda ilçemizde çok yaygınlaştığını görmekteyim.
Şu anda ekranlarda izlediğiniz incir, Aydın ince kabuklu beyaz incir. Bu çok gerçekten bölgemizde hiç bulunmayan bir tür. Bunun hemen yanında bir de siyah olanı var. Oldukça lezzetli ve bol tutan bir ürün. Mutlaka bu ürünün ilçemizde yaygınlaşması gerekir. İsteyen herkese zamanı geldiğinde, ekim zamanı buradan çelik verebilirim. Hemşehrilerimizde, ilçemizde yaygınlaşmasına katkıda bulunmak istiyorum. Şu anda bir ceviz, aşı bir ceviz bu. Takriben bir 25-30 kadar ceviz ağacımız var. Oldukça çeşitlilikle arz etmektedir. Ceviz de son yıllarda ilçemizde çok revaç, ilgi gören bir üründür. Bu da memnuniyet verici ilçemiz adına. Şu anda bir fıstık çamını ekranlarda izliyorsunuz. Bölgemizde daha önce yoktu. Bu bölge çok soğuk olduğu için yetişmeyeceğini söylemişlerdi ama ben bir 8-10 yıldır bu ağaçları diktim ve oldukça güzel, yani benim tahmin ettiğimden daha güzel bir şekilde gelişti. Ekmek isteyen hemşehrilerimize de öneririm. Çok görsel bir ağaçtır. Şu anda ekranlarda izlediğiniz mavi sedir. Genellikle turistik merkezlerde, otellerin önünde bu ağacı bol miktarda görürsünüz. Ben de 3 ağaç, 3 tane dikmiştim. Gerçekten çok hoş bir rengi ve güzel bir görselliği olan bir ağaç. Şu anda görmekte olduğunuz, ekranlarda izlediğiniz ağacın ismi muşmula. Aslında bu ayvaya da hemen yan tarafında gözüküyor. Ayvaya aşılanan bir ve uyum sağlayan bir ürün. Özellikle Kasım Aralık'tan sonra bu ancak yenilebilir. Hatta Aralık ayı sonunda don olmadan yenilmeyen bir şey. Ve Şubat Mart aylarına kadar da üzerinde ürün yaşamaktadır. Bu da bir yaz elmamız. Her yıl çok yoğun bir şekilde tutmaktadır. Bol sulu, orta tatlı kıvamında güzel bir türdür. Fındık ağacının önündeyiz. Ben bunları bir 7-8 yıl önce ekmiştim. Fındık nemli ortamı sevdiği için özellikle hemen su kenarına ektim. Oldukça güzel ürün tutuyor. İçinin gayet dolgunluğu güzel, lezzeti de güzel ve yağ oranı da çok iyi. Bu bölgede son zamanlarda yoğun bir şekilde yaygınlaştığını görmekteyim. <clears throat> Şu anda ekranlarda izlediğiniz Bursa yarma şeftali. Bunu da 3 yıl önce getirmiştim. Bu sene çok güzel meyve tuttu. Hemen hemen her gün bugünlerde üzerinden koparıp taze taze yiyoruz. Bölgemizde Bursa şeftalinin çok güzel olduğunu da şu anda ekranlarda izliyorsunuz.
Şu anda bir ayçiçeğini ekranlarda görüyorsunuz ve bir bal arısı ve bir diğer bir yabani arı şu an üzerinde çalışıyor. Bal arısının şu anda polenlerini ayaklarının üzerinde görüyorsunuz, polen toplamış. Güzel bir enstantane. Hocam da bu anı yakaladı. Ben öncelikle Ahmet Hocam çok teşekkür ediyorum. Geçen yılda çok güzel ilçemizde bu tür hizmetlerde bulundunuz. Bir tarihe, geleceğe not düşüyoruz. Bu bahçeyi 2006 yılında kurmuştum. O süreçten bugüne değin her yıl çok fazla bölgemizde olmayan özellikle ürünlerden burada deneme yaparak birçok ürünü, kestane başta olmak üzere en çok onun üzerine yoğunlaştım ama aslında bu sene de örneğin çayı denedim. Ve tohumdan ektiğim çaylar çok güzel bir şekilde fide oluştu. Daha önce muşmula, Antep fıstığı bölgemizde yine olmayan ürünler. Yine erik çeşitleri. Mesela 10 tane erik ağacım var. Hepsi farklı türler. Şu anda mesela bahçemde 15 Mayıs'ta Çağla ile başladığımız erik süreci şu anda halen devam ediyor. Şu an dalında eriğimiz var yine. Sebze çeşitleri ve yine bölgemizde olmayan, örneğin yer fıstığı bizim bölgemizde ekilmemektedir. Ben her yıl bunlardan ekerek aslında sadece amacım hobi amaçlı olmak üzere yetişebilirliğini burada bunu test ediyorum. Dostlara bunu bu şekilde her gün hemen hemen veya işte yaz ayları özellikle bunları sosyal medya hesaplarımda paylaşarak yaygınlaşmasını sağlamaya çalışıyorum. Yine dut örneğin çok farklı dut çeşitlerimiz var. Bu şekilde kiraz yine mesela farklı kirazlar deniyorum. Elma aynı şekilde. Hurma yine biraz önce bahsettik, yayında da çektik. Yine gerek sebze olsun, gerek meyve. Mesela 10 tane incirim var. Bunların hemen hemen hepsi farklı incirler. Gerçekten de bölgemizde ben birçok şeyin uyum sağladığını, tabii ki son yıllarda iklim değişikliğinde buna çok etkisi var. Mesela 20 yıl, 30 yıl önce bu ürünlerin bazıları burada yetişmeyebilirdi. Şu anda birçoğunun yetiştiğini, aynı şekilde şeftali de mesela 3 yıl önce UFO cinsi bir şeftali almıştım. Çok güzel olduğunu, bu sene yine gayet de güzel ürün vardı. Ve paylaşarak da bunu ilçemizde yaygınlaşması yönünde bir <clears throat> çalışma yapıyorum. Ben son olarak da gerçekten denenmemiş ve gelecek tarımda ekonomik getirisi olan ürünleri hemşehrilerimizin denemesini öneririm. Herkese sevgi, saygı ve selamlar sunuyorum. Hoşça kalınız.